Arkadaşlar, Dell markasının nispeten hatalı üretim olarak gördüğüm bilgisayarlarından birisi olan G üç modeliyle alakalı bir detayı sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi bunun alt kasa kısmındaki menteşe bağlantısı kırılmış. Yani daha doğrusu menteşe demeyelim de alt kasası kırılmış. Ben burayı tamir ettim. Fakat tamir ederken şöyle bir detay dikkatimi çektiği için bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Firma buranın kırılabileceğini öngördüğü için üretim aşamasında buranın iç kısmına metal bir destek koymuş. Yani bu dışarıdan kırılmış fakat metal destek sayesinde buradan kopup gitmemiş. Diğer köşesinde de buna benzer bir detay görüyoruz. Buranın kırılabileceğini önceden hesap ettikleri için buraya metal destek atmışlar. Arkadaşlar, mühendislik denilen şey budur. Buranın tahrip olabileceğini öngördükleri için buraya metal bir destek ünitesi koymuşlar. Ve bu destek ünitesi sayesinde buradaki kırılan parça kaybolmamış, kopmamış da yerinden. Biz bunu tekrardan yapıştırarak ve sigara külü karbonat karışımıyla destekleyerek iyice yapıştırdık. İçeriden ve dışarıdan yapıştırıp bunu yine eskisi gibi sapasağlam hale getirdik. Bu Dell firmasının eksisi midir, artısı mıdır? Buna siz karar verin. Bence artısıdır arkadaşlar. Mühendislik dediğim şey tam olarak bu. İleri görüşlü davranabilmek. Oysa ki bu Acer, Lenovo gibi firmalarda, e, durum bu şekilde olmuyor. Burası kopup gidiyor ve firma diyor ki bu ürün garanti dışıdır. Oysa ki Dell firmasında, e, bu ürün garanti dahilindeyken bu şekilde kırılmış olsaydı garanti dahilinde kapağı da değiştirirlerdi. Gerçi bunda müşterinin hatası da söz konusu. Gördüğünüz gibi buradan darbe almış. Köşeden darbe aldığı için kırılmış burası ama yine de firmanın buranın kırılabileceğini öngörmesi büyük bir mühendislik avantajı. Avantajı mı demeliyim, mühendislik üstünlüğü mü demeliyim? Buna siz karar verin.